Arkadaşlar bakar mısınız? Şu çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? Nasıl zarif, minik, kibar, narin. Ay çok güzel. Evet arkadaşlarım, bunu bana kızım getirdi. Sevgililer günü için annesine böyle çok tatlı, nazik, kibar bir çiçek buketi getirmiş. O kadar mutlu oldum ki. Bakar mısınız? Ay çok güzel. Şöyle pembe. Şöyle nergis herhalde bunlar. Bilmiyorum tam olarak ben çiçeklerin adlarını ama nergis galiba. O kadar da güzel kokuyor ki anlatamam size. Dersi vardı. Derse gitmişti. Oradan gelirken de elinde bunlarla geldi. Anneciğim diyor, sevgililer günün kutlu olsun. <laughs> Kıyamam benim canım bir tanem ya.
Herkese merhaba, yeni bir videoma hoş geldiniz. Evet, bugün 14 Şubat Sevgililer Günü, daha doğrusu sevginin günü. Biz de şöyle ufak bir masa hazırladık. Bugün eşim mesaideydi. O yüzden bizim akşama kaldı Sevgililer Günü kutlamamız. Kendisi de gelirken sağ olsun bize çiçeklerimizi, hediyelerimizi getirmiş. Ben de böyle ufak, nacizane güzel bir masa hazırladım. Masamızı bozmadan önce, yemeğe geçmeden önce size yüz yüze bir merhaba deyip herkesin Sevgililer Günü'nü kutlamak istedim. Biz böyle ufak kendi çapımızda her zaman böyle özel günleri kutlamaya çalışıyoruz. Hediye almak, vermek, böyle güzel, tabii ki her gün önemli insanın sevdiğini birbirine göstermesi ama tabii böyle özel günlerde insan daha da hoş oluyor, daha güzel oluyor. O yüzden biz böyle günleri hiç atlamıyoruz. Sağ olsun eşim de hiç atlamaz. Hem bana hem kızıma böyle özel günlerde ufak ya da büyük, o anın getirisi neyse çok güzel hediyeler, çiçeğini, daha doğrusu en güzel olan bizim için gerçek sevgisiyle birlikte bize kendisini getiriyor. Sağ olsun, var olsun. Ona buradan çok çok teşekkür ediyorum. Evet, malum bugün hafta sonuydu, pazar günüydü. Biz dışarılara çıkamıyoruz. Fakat eşim mesleğinden dolayı onlar dışarı çıkabiliyorlar. Mesaideydi bugün. Biz dışarı çıkamadık ama ben de elimden geldiği kadar böyle ufak bir güzel bir masa kurdum. Sağ olsun eşim de bize gereken güzel güzel hediyeler getirmiş. Ben içeceklerimizi ve yemeklerimizi masaya getirmeden önce sizinle birlikte bu güzel hediyelerimizi paylaşmak istiyorum. Bu da burada böyle hatıra anı kalsın. Yıllar sonra açar bakarız inşallah. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlarım. Şöyle çok güzel hediye paketinde. Bu benimkiymiş. Şurada görüyorsunuz ki Pandora. Şöyle Pandora'dan da kızımız da bir hediye almış. Pandora bilekliklerini kızım çok beğeniyordu. Ona şöyle hediyesini almış. Şimdi bunları açacağız. Ben şimdi burada bunu açmak istemiyorum. Kızım kendisi açsın.
Şöyle görüyorsunuz ki bu da çiçeğimiz. Çok güzel bir çiçek getirmiş gelirken. Aynı zamanda da tabii ki çiçeğimizle birlikte şöyle harika bir çikolatamız da var. Sağ olsun bize çikolata da göndermiş. Bunlar çiçek sepetinden geldi. Şöyle içinde göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle kalpli kalpli, kalpli kalpli çikolatalar, pembiş pembiş çikolatalar var. Çok lezzetli görünüyor. Kendisine buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Onu çok seviyoruz. Şöyle çiçek sepetinden çiçeğimiz ve bir çikolatamız geldi. Bugün çok mutlu olduk. Kendisine teşekkür ediyorum. Hatta ben şöyle ayağa kalkmışken çiçeğimizi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle harika bir çiçek de getirmiş. Saksısı da şöyle. Saksısı porselen. Şöyle notumuz da var. Böyle de harika bir çiçeğimiz geldi. Aslında arkadaşlar yanında şöyle az önce gösterdiğim çikolatası ve de şöyle yanında emojili harika çikolatalar da var. Bunlar böğürtlenli ya da ahududulu herhalde. Kırmızı kırmızı. Şöyle kalp emojili harika bir çikolata geldi kutunun içinde. Bunların üçü kızımın adına geldi bugün. Evet, çiçek ve bu çikolatalar kızım için geldi. Eşim onun için göndermiş bunları. Evet, şu da kızımın hediyesi. Bu da benim hediyem. Birazdan bunları hep birlikte açacağız. Ama şimdi size asıl benim çiçeğimi göstermek istiyorum. Şok olacaksınız arkadaşlarım. Evet. Evet arkadaşlar, işte benim çiçeğim. <laughs> Buna çiçek denmez herhalde. Küçük bir ağaç. Evet, bu yuka. Yuka çiçeği. Ben böyle evimize güzel bir bitki istiyordum. Bunlara da gelip gidip bakıyordum. Eşim de artık sana her çeşit çiçek aldım, ne alacağımı bilmiyorum. Bu sefer de sana bu ağacı aldım deyip bunu göndermiş. Şok oldum. Bu kocaman bir kutuda geldi. Hatta getiren çiçekçiyle birlikte emin misiniz bu bana mı geldi? Böyle bir şey gelmeyecekti falan diye 5 dakika kapıda bir cebelleştik. Çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ediyorum. Salonumuzda da bence güzel yakıştı. Şöyle fenerlerimin yanına koydum. Evet arkadaşlarım, bu da benim sevgililer günü Yuka çiçeğim. Evet, bu artık ailemizin yeni bir üyesi oldu. Çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ediyorum buradan eşime de. Siz nasıl, beğendiniz mi benim bu seneki sevgililer günü çiçeğimi? <laughs> Çok güzel, salonumuza da yakıştı bence. Evet, bu da benim çiçeğimdi. Şöyle göstereyim. Zaten bu çiçeğimi biliyorsunuz kızım getirmişti. Suya koymadığım için malum birazcık soldu. Bu şöyle gösterdiğim gibi kızıma gelen çiçek, çikolatası, hediyesi. Şu da benim hediyem. Sabırsızlıkla bekliyorum açmak için. İçinde ne var acaba? Masayı da şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Şöyle elimden geldiğince nacizane şöyle küçük bir pasta. Bu kadar pasta bize yetiyor. Çok olunca kalıyor, yiyemiyoruz. Bunu 3'e bölünce bize yeterli. Şöyle kadehlerimi, tabaklarımı, her şeyimi hazırladım. Yemeklerimi falan getirmedim. Şöyle bu romantik ambiyans bozulmasın diye sizlere çekeceğim. Ondan sonra yemeklerimizi getirip güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz biz. Burada da şöyle aşk isimli tabaklarım vardı benim. Maalesef Ş harfini ben geçen gün kırdım. Başka bir tabağa alırken ona elim çarptı ve düştü. Ben de Ş harfini şöyle mumlardan yaptım. Aşk oldu yine de. Nasıl ama? <laughs> Şimdilik böyle idare edeceğim. Ş harfi bulduğumda yeniden alacağım bu porselen tabaklardan. Aşk yazıyordu. Çok güzeldi. Olsun. Elimizdekileri değerlendirelim şimdilik, değil mi? Evet, masam da böyleydi. Şöyle mumlar, gül yaprakları falan koydum. Yemeğimizi yedikten sonra pastamızı da keseriz. Güzelce çayımızla birlikte yeriz inşallah. Evet, böyleydi arkadaşlar. Bizim sevgililer günü masamız bu şekildeydi. Hemen yüz yüze gelelim. Evet arkadaşlar, tekrar herkesin sevgililer gününü, sevgi günü kutluyorum. Bence sevgililer günü zaten sadece karşı cinse duyulan sevgi ile ifade edilmemeli. Edilmiyor da bence. Bu sevgi her şey olur. Annemize, babamıza, evladımıza, eşimize, nişanlımıza, herkese. Yani bunları açıkladım ben çiçeği gösterirken, kızımın çiçeğini, ama tekrar söylemek istiyorum. Hatta evde beslediğimiz evcil hayvanlarımızın bile sevgisi sevgililer günüdür yani. Sevgi duyduğun her şey bugün sevgililer günüdür bence. O yüzden herkesin sevgililer gününü kutluyorum. Daha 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 güzel, bu pandeminin bittiği, daha güzel, hür bir şekilde eğlendiğimiz, daha güzel kutladığımız, sağlıkla, sıhhatle daha nice nice sevgililer günü görmemizi Sevgililer günü görmemizi tıkandım kaldım. Çok heyecanlandım. Karşıdan bana bakıyorlar ben konuşurken, dikkatimi dağıtıyorlar. Kendileri çıkmıyorlar. Ben konuşurken böyle karşıdan bakıyorlar. Neyse. Daha güzel sevgililer gününü geçirebilmemiz için önce Allah'tan sağlık, ondan sonra da huzur, mutluluk diliyorum hepimiz için. O zaman ne diyoruz? Videomu eğer beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki daha güzel videolarda görüşebilmek için kendinize ve sağlığınıza dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Sakın unutmayın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, hediyemi sizinle birlikte açmak istiyorum. Çok merak ediyorum çünkü. Kızım hediyesini aldı, içeriye gitti açmaya. Ben de dedim ki burada sizle birlikte açayım. Şöyle. Çok güzeldi. Oo, güzel bir kutusu varmış. Harika. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kutusu şöyle. Çok güzel. Nasıl açılıyormuş? Ha, şöyle herhalde. Şöyle açalım. Şöyle açılıyor. Sonra şöyle açılıyor. Aa, <laughs> bu altın bilekliği çok beğenmiştim. Ay aşkım benim. Teşekkür ediyorum canım. Çok sağ ol. İnanmıyorum. Size de göstermek istiyorum. Şöyle şu altın bilekliği çok beğenmiştim geçen. Onu almış ama kıyamam. Çok tatlı. Şöyle size yakından da göstermek istiyorum. Dur şunu bırakayım. Şöyle kibar, zarif. Ben çok fazla normalde taşı tuşu, ışığı, ışıltıyı çok severim ama böyle takıda tukuda zaten çok fazla takı takmam ben. Bir yere giderken yerine göre takarım. Evde falan hiç takmam. Yüzük falan bile takmam. Ama böyle takılarda da sade, şık, zarif, kibar şeyleri çok severim. Bunu da geçen bir AVM'de gezerken kuyumcuda görmüştüm vitrininde. Ay ne kadar zarif ve şıkmış dedim. Netlemiyor herhalde şu an. Neden böyle oldu? Görüyor musunuz bilmiyorum ki. Bakın arkadaşlar şöyle. Çok güzel altın bileklik almış. Çok teşekkür ediyorum. Canım çok sağ ol. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Şöyle netledi mi bilmiyorum ama şöyle takayım ben. Şimdi eşim burada takmaz bunu bana sizin yanınızda. Biliyorsunuz onlar dışarı kameraya çıkmıyorlar.
Evet. Maşallah aşağıdaki komşularımız da coştu bu akşam. Evet arkadaşlar, bilekliğimi şöyle. Beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Bakın şöyle. Evet. Şöyle. Çok teşekkür ediyorum eşime. Bu ince. Evet, şöyle göstereyim bakın. Şöyle, şöyle, şuraları. Şu 3 tane çizgi olan yeri mat altın. Şuraları parlak altın. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun. Allah kesesine bereket versin. Çok çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum. Buradan bir daha bir daha kendisine aşkım canım bir tanem teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet arkadaşlar, benim hediyem böyleydi. Bakalım kızımınki nasılmış. Onu da size göstereceğim. Anneciğim. Şöyle yine kutusuna koyalım. Kutusu da çok şıkmış değil mi? Şöyle. Şöyle yapıp açılıyor pencere gibi. Sonra böyle, sonra bileklik. Vallahi çok güzelmiş. Teşekkür ediyoruz. Böylece hediyemizi de açtık. Kızım duymuyor herhalde içeride. Onunkini de açalım. Göstermek isterse size onu da gösteririm. Evet, ben açtım, rahatladım. <laughs> Çok güzelmiş. İstediğim bilekliği almış eşim. Teşekkür ediyorum buradan bir daha kendisine. Evet, kızımınkini de bir bakayım. Göstermek isterse sizlerle paylaşırım. Evet arkadaşlar, bu da kızımın hediyesi. O açmış. Ben de getirdim. Size de göstermek istedim. Şöyle beyaz Pandora kutusunda şöyle bir bileklik almış eşim. Biliyorsunuzdur, bu Pandora bileklikler hatırası olan bileklikler. Bunların çarmları var. Bu çarmları yaşadığım bir olay, bir tatil, bir yer için böyle küçük küçük çarmları var. Onları alıp bu bilekliğe dolduruyorsunuz zamanla ve böylece anı bilekliği oluyor. Eşim de şöyle şu rüya kapanı odasında var kızımın. Bunların ışıklısı falan yatağının başında duruyor. Çok seviyor böyle şeyleri. O yüzden bir tane rüya kapanı almış. Bir tane de Harry Potter koleksiyonundan şöyle Harry Potter'ın trenini almış. Bu koleksiyon ürünüymüş. Harry Potter'ı çok sevdiği için onu gördüğünde öyle bir şey almış. Şu da çok tatlı, bakar mısınız? Prenses tacı var. Ondan sonra üstlerinde de şöyle küçük küçük kalpçikler var. Bilmiyorum netliyor mu şey ama kendisi de şöyle prenses tacı. Etrafında da Pandora yazıyor yuvarlağın etrafında. O da bizim prensesimiz olduğunu belirtmek için almış sembolik olarak. Şöyle bilekliği de zaten Pandora'nın kendi orijinal bilekliği. Ona da böyle hatırası olan, baktıkça bizi hatırlayacağı. Tabi zamanla mezuniyeti olduğunda bir yerlere gezmeye, yurt dışına falan gittiğimizde de oralardan aldıklarımızı inşallah buralara takarak anı bilekliğini doldurmaya devam edeceğiz. Kızımı da şöyle harika bir Pandora bileklik almış babası. O teşekkürünü etti tabii ki ama ben buradan da Kızım adına eşime teşekkür ediyorum. Yine şöyle şeyi kutusuna koyayım. Kızım böyle konularda çok hassastır. Kitapları olsun, hediyeleri olsun her şeyini kutusunda ve çok muntazam saklar. Ben de şimdi buraya koyayım da kızmasın. Böyle. Kızımınki de buydu arkadaşlar. Evet, videomu burada sonlandırıyorum. Aslında az önce videomun sonunu yapmıştım ama hediyelerimi de size göstermek istedim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.